Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allah ya Mu'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Arkadaşlar, havalar soğudu ya. Bir de böyle biz ısındı falan bir soğudu. Bir şeyler oldu. Geçiş süreci falan derken insanda bir takım böyle semptomlar gözlenebiliyor. Bu sefer de herkeste bir korku var. Bu grip mi, korona mı diye. Çoğu kez grip diye çıkıyor ama yine de hani bir korku var insanlarda. Gerçi korkulacak bir şey yok. Kul la yusibena illa ma keteballahu lena. Allah'ın yazmadığı bir şey kesinlikle olmaz diyor. Ama tabii ki tedbir iyidir yani. Tedbir almak lazım. Bu sebeple biz de mescitte artık elimizden geleni yapacağız. Bak her tarafa şey astık. Maskesiz gelene maske de veriyoruz. Maske de aldık. Dezenfekte makinesi de aldık. Her tarafı dezenfekte de ediyoruz ama işte Hazreti Ali Kerremallahu Vecihe'nin buyurduğu gibi takdir gelince tedbir batıl olur. Ne yaparsan yap. Evet, bir hadisi şerif okuyalım. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. El ummehat erbaatün. Anneler diyor 4 tanedir. Biz zannediyoruz ki bir tane anamız var. Evet. Ümmül evdiyetü birincisi. Ve ümmül adab, edeplerin anası, devaların anası, hastalıklara devaların anası birincisi, ikincisi edeplerin anası ve ümmül ibadat, bütün ibadetlerin anası ve ümmül emani, bütün emniyetlerin anası. Böyle 4 tane daha anamız var. Neymiş bir daha söylüyorum. Efendim bütün devaların, hastalıklara devanın anası var. Edeplerin anası var. İbadetlerin anası var. Emniyetin anası var. Şimdi peki bu nedir yani? Bunları biraz tanıyalım. Bu analarımızı tanıyalım bakayım. Bu analarımız kimdir? Buyuruldu ki bu hadisi şerif ha. Yani kelamı kibar değil, büyüklerin kelamı değil, bizzat Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi. Evet. Peki nedir bunlar dersek? Fe ümmül evdiye Devaların anası, hastalıklara olan, hastalıklara karşı deva, ilaç, ilaçların anası diyelim. Nedir o? Kılletül ekli, az yemek yemek. Az yemek yemek bütün hastalıkların şifasıdır. Arkadaşlar aslında bakın, bir insana belirli bir derecede kalori, gıda yetiyor. Hatta onu bazen bir tabak çorbada bile alıyor. Bazen değil, öyledir yani. Bir tabak çorbada vücut ihtiyacını alabiliyor. Onun peşine yediğin ikiler, üçler, dörtler, işte tatlılar, efendim pastalar, börekler varsa bunlar var ya tamamen fuzle, fazlalık. Hoca o zaman yani yemeyelim mi ya? Ya ye. Helal değil mi arkadaş, ye. Ama şimdi öylesi var. Geçen baktım 12'de sokağa çıkıyor. 11, 11.30'da. Hayırdır dedim, nereye gidiyorum? Bir sıkıntı, hastalık falan mı var yani? İnsan şimdi yakınındaki insanı merak ediyor. Bir şey mi oldu? Şunu diyor. Ya diyor yemeği çok kaçırdım da biraz dolaşayım diye sokağa çıktım. Bunu hayatım boyunca anlayamadım. Bilemiyorum nasıl bir şey bu. Yemeği çok kaçırmak nasıl bir şey? İnsanın bir haddi vardır. Orada dolar yani. Daha ötesine gitmez. Kendisi de bilir. İştah çekmez. Ama öyle olmuyormuş işte. Kimi insan yedikçe yiyor, yedikçe yiyor yani. Doysa bile yiyebiliyormuş, iştah var. Yaşamadığımız için bilemiyoruz. Halbuki gerek yok. Bak bu böyle bir hal varsa yedikçe yiyeceksin. Biraz sonra da sıkışacaksın. Bir oraya yürüyeceğim, bir buraya yürüyeceksin, hareket edeceksin, soda içeceksin, bilmem ne, yatamayacaksın, kalkamayacaksın. Ne gerek var ki? 2 dakikalık yemek zevki için, 5-10 dakikalık yemek zevki için saatlerce eziyet çekmenin bir lüzumu yok. Bu hastalık. Adamda hem zahiri hem batini hastalık yapıyor. Kimi insan var 10 sofra kurulsa onunla da oturabiliyor. Ya 10 sofra bir insan doyduktan sonra yemek yemesi haramdır ya. Çünkü büyük zararı var. Gerçekten nasıl 10 sofra kurulsa onunla oturabiliyorsun? Efendi Hazretlerimize dediler, Efendi Hazretleri bu kiloyu ne yapacağız ya? Nasıl vereceğiz? Buyurdu ki nasıl aldıysak öyle vereceğiz. Ağızdan aldık, yine ağızdan vereceğiz.
Eziyet de insana, kemiklerine de eziyet bu kadar yağ. Uyumasına da eziyet, uyanmasına da eziyet. Her şeyine eziyet. Dediğim gibi bir tabak çorba bile insana, vücuduna kalori olarak, vitamin olarak yetiyor. Yetiyorken sen 4-5 tane daha üstüne koyuyorsan o zarar çok büyük. İşte öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Devaların anası, bütün ilaçların anası nedir? Kılletül ekli, az yemek yemek. Az yemek. Ve ümmül adab, bütün edeplerin başı nedir? Bütün edeplerin başı nedir? Kılletül kelam, az konuşmak. Ya Rabbi nasibi müyesser eyle. Çok konuşan boş konuşuyor. İnanın var ya, bunu anlamakta biraz kasır kalıyoruz ama hakikaten de böyle yani. Ya ben bunu konuşayım da düzeltirim. Bak, emri bil marufu istisna tutarak söylüyorum. Kimseyle tartışıp konuşmanın bir lüzumu yok. Eğer uhrevi bir şey değilse, ibadet taata taluk eden bir şey değil ise konuşup da kıracak dereceye getirmenin bir lüzumu yok. Neden? Artık sizleri tenzih ederim. Üstünüze alınmayın. Üstünüze alınan varsa bana atsın. Ben öyle değilim desin. Bana atsın. İnsanlarla artık zaten konuşulacak bir hal kalmamış yani. İki kelam konuşsan hemen alınıyor, o da bir şey söylüyor. Bak İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri ne buyuruyor? Dahi naam, dahi taam ve nevme kelamı eyle kıllet. Dahi taam yemek, nevm uyku ve kelam konuşma. Eyle kıllet, bunları az eyle. Ki çok yemekle kalp ölür bu zillet. Çok yersen kalbin ölür. Artık sana var ya laf da anlamaz adam. Söyle söyle hiç oralı olmaz. Nereden geldi bu? Yemek yemekten. Haramı de girerse bu yemeğin içine ne olur? Haram yemek. Tezkiretül Evliya'da şöyle bir şey geçiyor. Ahmet Harp Hazretleri'nde geldiler. Büyük Allah dostu diye. Ziyarette bulundular. Tam o sırada çocuğu içki içmiş, nara ata ata içeriye geldi. Dediler ki Allah Allah, böyle şey olur mu ya? Koskoca Allah dostunun oğlu nara atarak geldi içeriye, sarhoş. Dedi ki, anladı o hali. Çocuğu ayıplamayın dedi. Suç bizde dedi. Bu çocuğun böyle olmasının yegane sebebi biziz. Niye?
Dedi biz bunun annesiyle evde oturuyorduk. Karşı komşu da çalgılı çengili düğün yaptı. Vur patlasın, çal oynasın. Yemek verdiler. Düğün pilavı artmış. Artmış. O yemek artmış, bize gönderdiler. İsraf olmasın diye. Arkadaş her yemek yenmez ya. Herkesin yemeği yenmez. İnsan biraz dikkat etmesi lazım. Ondan sonra biz de onu yedik. O yemekten yedik. O gece var ya, o yemekten öyle bir ağırlık çöktü ki üstümüze. Ne gece kalkıp teheccüde kalkabildik. Ne geceleyin yapacağım tesbihleri yapabildik. Ne o ezkar, davat, virtlerimi çekebildim. Böyle bir ağırlık, bir ağırlık. Bir de diyor annesiyle o gece beraber olmuştuk. O yemekten bu çocuk oldu. Şimdi bu çocuğa laf anlatamıyoruz diyor. Gerçekten de insan yerden biten yemeklerden, yerden biten nebatattan meydana gelmiyor mu? İnsandaki nutfe bundan olmuyor mu meni? Bundan oluyor. O neyden oluyor? Yemekten oluyor. Yemek haramdan olduğu zaman neyden olacak? Tohumu bozuyor yani. Bozuk yemek tohumu bozuyor. Ama şu var. Kimse tarlaya buğday ekip de arpa beklemez. Arpa ekip de buğday da beklemez. Eğer o tohum arpaysa arpa olur. Helaldense helal olur. Haramdansa haramın tezahürü ortaya çıkar. Sonra çoluk çocuk laf dinlemiyor. Çocuğun zekası kıt kalıyor. Niye? Biraz kendimizi suçlayalım bu minvalde. Arkadaşlar bakın hepimizin çoluğu çocuğu var. Biz de dışarıda çalışıp kazanan insanlarız. Çalıştığımız ortama dikkat edelim. Neden? Yediğin şeye dikkat etmek zorundasın. Kazancına mecburen dikkat etmek zorundayız ya. Neden? Çünkü tek bir can değilsin. Atıyorum 5 kişilik bir aileysen, direksiyonda sen, arabanın içerisinde oturan 4 kişi daha var. Ve hepsi canını sana teslim etmiş. Öyleyse kazandığın, yaptığın hareketler, yapacağın hareketler aynen onlara da sirayet eder. Öyle değil mi? İnsan şimdi mesela bir adam gidiyor. Birden bir gaza geldi. Bastı da bastı gidiyor. Ya dur bir şov yapayım, şöyle bir çevireyim dese, arabada çoluk çocuk varken. Diyelim ki 120-130 gidiyor, 140. O arada bir şov yapayım falan deyip de böyle bir şov yapsa, bunun bir anlık şovu nelere mal olur?
Arabada 5 can varsa 5'ine mal olur. Üstümüzde böyle bir mesuliyet var. Bak iş yerinde çalışıyoruz. Adam sana diyor ki şu saatte şu saat çalışma saati, şu istirahat saati, şu çay saati, şu yemek saati. Şimdi bir insan tamam gayri ihtiyari hasta olur, helaya gider vesaire. Dışarıda çalıştım, çok çalıştım yıllarca. Şimdi kimisi de şöyle yapıyordu. O saatlerin dışında ya işte mideyi bozmuşum, şöyle olmuş, üşütmüşüm, helaya gideceğim. Bir gidiyordu, yarım saat yok. Gelince de diyordu ki iyi istirahat ettim ha arkadaşına. Ne yaptın? İşte 5 dakika helal ise 15 dakika sigara molası verdim. O 15 dakika o adamdan çalmak demek. O çaldığını da tamam mı? Çoluğun çocuğun kursağına koymak demek ya. Evet. Kılletül ekli bütün devaların başıydı. Ve ümmül adab kılletül kelam. Bütün edeplerin başı ise az konuşmak. Az konuşmak. Özür dileyerek söylüyorum ha. Bir gönderme vesaire değil ha. Yanlış anlamayın. Artık <laughs> öyle bir hale geldik. Konuşmaktan korkuyoruz. Hatta var ya, ayet konuşmaktan korkuyoruz. Hadis konuşmaktan korkuyoruz. Fıkhi bir meseleyi konuşmaktan korkuyoruz. Niye? Tenkit edilecek. Bu korku var. Doğruyu da söylesen doğrudan yanlış çıkarabilecek kabiliyetteki insanlar var. Siz üstünüze alınmayın. Var ama böylesi. Bir düşün değil mi? Senin karşındaki adamın işi gücü var mı yok mu? Yani bu uğraştığımız bir mevzu. Bir şey söylüyor, anladım. Bir daha aynı şeyi anlatıyor. Lafı bir daha çeviriyor. Anladın. Lafı bir daha çeviriyor. Anladık ya, tamam. Ama böyle tepki veremiyor adama. Versen kızar. Senden hoca olmaz bilmem ne. Bizim tamirhanede yazıyordu. En iyi dost en az meşgul edendir. Adamın dersi var, derdi var, bir sürü işi var. Bir lafı 3 kere, 5 kere anlatmanın bir lüzumu var mı? Karşındaki insan aptal değil ki. Ve ümmül ibadat, bütün ibadetlerin anası, başı. Bütün ibadetler efendim oradan çıkar. Nedir o? Bütün ibadetlerin başı kılletü zünüb, günahları azaltmak. Günah yapmamak değil ha. Günah yapmamak değil. Günah yapmayan bir insan var mıdır? Peygamberlerdir.
Onun dışındaki hepimiz günah yapabilir miyiz? Yaparız. Peygamberler masumdur. Ama bizim için böyle bir şey var mı? Yok. Bak ne buyurdu Resulullah Efendimiz o yüzden? Kılletü zünüb, az günah. Yani madem hiç günah yapamıyor, yapmama gibi bir şeyimiz, lüksümüz yok. O zaman bari hiç olmazsa az yapalım. Ne gibi? Hayatındaki günahları azalt. Ne gibi? Dizini terk et. İzlediğin film var ya, onu terk et. Başka neyi terk edelim? Eğer çevrendeki insanlar ağzı bozuk, tamam mı? İşte efendim zinadan bahsediyorsa, karı kız mevzularından devamlı konuşuyorsa, saçma sapan laflar, efendim kafe, meyhane, bar, bilmem ne bunlardan konuşuyorsa, bunu terk et. Efendi Hazretlerimize dediler ki, Efendi Hazretleri, ya dedi birisi, bir genç, ben namaz kılıyorum ama dedi, yarı yamalak, bazen kılıyorum, bazen terk ediyorum. Ne buyurdu biliyor musunuz mu? Arkadaş ortamını değiştir o zaman dedi. Neden? El mer'u ala dini halilihi, kişi arkadaşının dini üzerindedir. Yanındaki adam neyse aynısını alacaksın. İyilerle oturursan iyi oluyorsun. Ya eyyühellezine amenüttekullah, ey iman edenler Allah'tan korkun ve künü ma'as sadıkın, emirdir ha. Sadıklarla beraber olun, sıddıklarla beraber olun, doğru düzgün insanlarla olun. Ahiretine yarayacak insanlarla beraber oturup kalkın. Zaten dünyalık işlerinizde akşama kadar çalışıyorsunuz. Tamam mı? Bunun dışındaki hallerinizde sıddıklarla, doğru insanlarla, Allah yolundaki insanlarla beraber olun ya. Buna ihtiyacımız var. Bak şimdi ne desen önüne geçemiyorsun. Ne gibi? Televizyonun önüne ne desen geçemiyorsun. Telefonun önüne ne desen geçemiyorsun. Ya bari hiç olmazsa adamın saati olur. Falanca hocanın sohbeti var. Falanca alimin şu dersi var. İnsan buna gider değil mi? Bunu izler. O kadar da çok hoca var ki tefsir dersi, hadis dersi falan yapan. Ganimet, ganimet. Sen onu bırak şimdi. Git. Tamam mı? Açık çıplak izle. Saçma sapan yalan uyduruk filmleri seyret. Adam sana yalan olduğu senaryo diyor. Yazanlar bu. Senaryo uydurma. Oynayanlar oyuncu, oyuncu, oyuncu. Ne demek? Oyun oynuyor bunlar. O oyunu adam gerçek gibi izliyor ya. Ya bırak bunları, terk et. Madem oyuncu seyretmek istiyorsun, hiç olmazsa sokaktaki çocukları seyret. Onlar daha günahsız.
Ve ümmül emani, bütün emniyetin başı da buyurdu Resulullah Efendimiz. Bütün emniyetlerin başı. Emniyette olmak istiyor musun? O zaman es-sabru sabırdır dedi. Sabır bütün emniyetin başı. Ve emin olun %1 milyon tecrübe ile sabittir. Hatta hepinizin indinde de hepinizde de bu mevzu aşikardır. Bir şeye sabredersen, bir adamın eziyetine laf anlatıyorsun, o da haklı. Hiç haksızını görmezsin. Memlekette haksız diye bir şey yok. Herkes haklı. Baktın ki adam anlamıyor, boş ver, sabret. İnna Allâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Sen adama diyorsun ki bu işin merkezi şurası diyorsun. O da diyor ki burası. Sen diyorsun burası, o diyor burası. Sen bir daha burası dedin mi? O hala burası dedi mi? Daha üsteleme, lüzumu yok. Neden? Bir gün bu adam gelecek, evet ya burasıymış diyecek yani. Bu işin merkezi burasıymış diyecek. Ama bela ile, ama tecrübe ile, ama iyilikle, ama başına bir iş gelecek, diyecek ki haklıymışsın. Belki onun için iş işten geçer ama emin ol bir gün senin dediğine gelecek. Neyse, ezan okundu. Cumamız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.